Arkadaşlar bugün bir tane karakteri açacağız. Çok güzel bir karakter olacak. Karakterimiz şu. Buraya gelmiştir inşallah. Burada var mı? Burada yok tabi. Dükkana girelim. Dükkanda var mı? Bakalım. Burada. Aha da burada karakter. Bu. Buzz ışık yılı. Açtım. Geldi. Karakter bu. Mükemmel bir karakter. Sınırlı süreli savaşçı. Sınırlı suları. Bir dakika olmamış daha. Video çekiyor. Dur kapanmasın. Açalım. Gelin bir bakalım karakter. Çıkalım. Aşırı felaket bir karakter. Bu. Böyle bir karakter. Tıkladım bunu. Evet arkadaşlar. Böyle kılıç modu var. Bir de böyle kanat modu var. Kanat modu uçabiliyor mu? Ne yapıyor? Hiç bakmadım. Lazer modu. Böyle bir şey. Karakterimizin şeyi de böyle. Bunun gibi. Böyle bir tane şey var. Rozet yani. Rozet. Karakterimizin rozeti aynı böyle. Bunun gibi bir tane rozet. Bakın. Uçuyormuş gibi yapıyor. Buradan bir Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Videoyu da tabii tabletten çektim.